Ben İsyankar yetmiş. Burası Karaman. Hadi baba. Yaşamak neydi? Yaşamak neydi? Sordum kendime, geldin yine bak kalbime, bak kalbime. Aşktan deli divane olmuşum, aşktan deli divane olmuşum. Bak kalbim yanar, bak kalbim kırılır.
Aşktan deli divane olmuşum, ben hasretinle yanar olmuşum.
Hadi beni bir affetsene ne olur, bak bak bugün de ateşlerdeyim. Atma beni ateşlere, yakma böyle. Şimdi satırlarda var adın, şimdi satırlara yazdım adını. Bekleme lan bekleme, bugün de bitmişim. Bak yılbaşından önce yaptım şarkıyı sana. Yılbaşı gelmeden gel tut ellerimden. Ağlayan gözlerimle yazdım sana. Her satırda ağlıyor bak gözler. Bak utanmıyorsun yar gel. Bak ağlıyor gözlerim. Bak aşka yazmışım. Bak aşka kızmışım. Ben deli dolu bir adam oldum. Bugün aşka yazdım, anlamadın sen. Anlamanı da bekleyen. Eskiden ufaklıktım ben. Hadi beni affet. Hadi beni affet. Gel ellerimden tut gidelim yar. Bak bitirdin ömrümü. Bak bitirdin. Kaybettim kendimi. Beni affetmelisin. Beni affetmelisin. Affetmelisin. Kalbimi emanet ettim sana. Beni affetmelisin. Kalbimi yitirdim. Beni affetmelisin. Bugün de ben çok rezil oldum. Bugün bir soğuk bendeki. Ben bugün bir soğukta kaldım. Ateş kesti memleket. Döküldü tüm gözyaşlarım. Buz kesti memleket. Hadi baba. Yılbaşından önce gel tut ellerimden başlayalım yine şarkıyla. Şarkı değil fark olsa ne yazar bunun farkısı bizde. Biz bir mesela yazdık aşka, kızdık dumanlı olduk aşka. Hadi baba, ben İsyankar yetmiş. Burası...